Antalya Büyükşehir Belediyesi, Karatay Lisesi'nde Doğru Skuter Kullanımı eğitimi verdi. Teorik kuralların ve dikkat edilmesi gereken hususların anlatılmasının ardından okul bahçesinde Büyükşehir Belediyesi'nin skuterları ile pratik yapıldı.
Bence güzel bir etkinlik. Daha önce hiç scooter kullanmamış arkadaşlarımız da deneyimlemiş oldu ve kurallarını konferansta bize açıkladığınız için de daha dikkatli kullanımların olmasını sağlandı.
Yani trafikte olsun, yani günlük hayatımızda olsun her yerde kullanılıyor. Bunun eğitimlerine verilmesi şahsen çok önemli.
Bu etkinlik sayesinde kuralları öğrendiler ve daha bilinçli hareket etmeye başladılar. Bunun için çok teşekkür ederim.
Yani Büyükşehir Belediyesi son zamanlarda gerçekten iyi işler yapıyor. Bu da onlardan bir tanesi, hani gençlere de önem veriliyor.
Daha çok gençlerin kullandığı skuturu nasıl daha güvenli kullanabilirler, doğru kullanabilirler ve kurallara uyma ile ilgili nelere dikkat etmeleri gerekir? Bu konuyla ilgili Karatay Lisesi'ne geldik. Burada amacımız gençlerin trafikte olduğu gibi her alanda da güvenli olması.
Bence çok güzel bir etkinlik. Daha önce hiç böyle bir etkinlik yapılmadı okulumuzda. Muhittin Böceğe ve belediyeye teşekkür ederiz.
Antalya için çalışıyoruz.